Till the enemy reaches the battlefield.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Franco oynadığım maç vardı.
Smash them! All troops deployed!
Onun şimdi tekrarını çekiyorum. Bayağı eğlenceli bir maç oldu, tahmin etmiyordum. Takımın pikleri biraz troll oldu.
Initiate retreat!
<clears throat> Biraz oyunun sesini kısalım şu şekilde. Arkadaşlar tank oynuyorsanız e, genellikle çimde beklemelisiniz. Bakın şimdi beni görmedi. Fiske ve kanca yaptım. Rahat bir şekilde takımıma kill aldırdım. Ee, ayrıca baskın itemini çıkmak zorundasınız. Maske e, itemlerde dolaşım olarak geçiyor. Küçük tahta parçası gibi görünen item. Takımımızın pikleri biraz trolldü. Ee, öylesine Franco aldım. Severim ama pek oynamam Franco'yu. Alayım dedim, bayağı güzel bir maç oldu. M V P olduk bu arada. O kadar iyi geçti yani. Ben de video atayım dedim. Hop hadi bak.
An enemy has been slain.
Franco oynuyorsanız ekstra bir şeyler yapmanız lazım. Biraz şansınızın, biraz da bilginizin olması lazım. E, yukarıda üç oldukları için midin farmını ben itiyorum.
Launch attack!
Yine tuttum. Fiskesini aldım.
An ally has been slain.
E, skorlar bu şekilde. Ali sıfır iki gidiyor. Yine tuttum ama hasarım yok. Sadece amacım bunu oyalamak ve base atmasını sağlamak.
Ally has been
Ama manam bitti bu arada.
enemy double kill.
E arkadaşlar lütfen videoları sonuna kadar izleyin. E zaten zevksiz videoları atmamaya çalışıyorum. Yani video attıysam illaki onda güzel bir şeyler olmuştur.
Turtle resurrecting soon.
E, bu yüzden lütfen izleyin. Yorum yapın, like atın ve lütfen abone olun. Ne kadar hızlı büyürsek size o kadar güzel içerikler sunarım. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim.
Burada beni beklemesini söyledim. Beklemedi. Kaçacağını düşündüm ama e, zaten asıl olay bundan sonra oluyor. Bakın hiçbir şey yapmıyorum.
Request backup.
E, hasarım gitti çünkü. Ultimi atsam hasar vuracak kimse yok.
Initiate retreat.
Fiskeyle bayağı geriye aldım ve canının e, neredeyse bitti. Ama e, mapek açıktı arkadaşlar. <laughs> Bakın şimdi.
You have slain an enemy.
Bu tamamen oyun bilgisine bağlı arkadaşlar. Yani e, parça nereye gidebilir orada? Gider, canı düşük olduğu için base atmak için ilk kuleye güvenemez. İkinci kuleye gider. E, ben de bunu bilen bir insan olduğum için gittim ve onu orada kestim.
Shut down.
E, video muhtemelen biraz uzun olacak. Ne kadar izlerseniz zaten o kadar zevk alırsınız. Yine fiskesini aldık Cecilion'un. Cecilion bayağı güçlü bu arada. Piklerimiz trolldü ama maçı kazanan biz olduk. Tabi bunda benim etkim bayağı büyük oldu. Karşının pikleri de çok iyiydi bu arada. Sadece e, fighterları, savaşçıları yoktu. Minyonun kuleye vurmasını engelledim. Minyon varken genelde kanca atmayın arkadaşlar.
Request backup.
E, rakibin önünde minyon varsa.
Your team destroyed a turret.
Minyon tutacaktır yani rakibin önünde olduğu için. Bunu tavsiye etmem.
Ally has been slain.
Burada karşı Franco bizi çekti maalesef. Aslında burada ölüm fermanımı imzaladım ya.
You have been slain.
Kaçmam gerekiyordu. Takım arkadaşım ölmüştü. Arkadan da gelen kimse yoktu yani. Onu çekmesem direkt gidip kaçabilirdim.
An ally has slain the turtle.
Kendi hatamı öldüm.
Geçmişte bana yapılanları unutma.
Ee, ayakkabıyı bekleme süresi tercih ediyorum. Ultinin daha hızlı dönmesi için. Siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı olan. Burada yine uçacağını düşündüm geldiğimi görünce ama sonradan uçtu.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Request backup.
Ama devamında yine şeklimizi yaptık arkadaşlar. Yine ben kestirdim.
You have slain an enemy.
Franco ile double kill almayan da ne bileyim. Bakın demek istediğim buydu. E, rakibin önünde minyon olduğu için rakibe e, engel oldu minyon kancaya. Yine bir deneme yaptım ama tutmadı.
Request backup.
Direkt fiskemi kullandım. Fiske kullanırsanız sizin için daha avantajlı olur yine aynı şekilde.
Size bir ders vermenin
Range yetmedi burada da. Takımımızın skorları bu şekilde. Alice biraz fitliyor. sıfır dört gidiyor. Gerçi zaten skorun altta yazıyormuş. Hatta şunu tüm mü kaldırsam? Bu şekilde aynen.
Our turret is resurrecting soon.
Bakın arkadaşlar.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Bekliyorum burada, görüş vermiyorum. Ee, en müsait pozisyonu almak gerekiyor. Bakın ultisini açtı şu an. Ee, ultisinden biraz geç dönebildiği için Lesley onu rahatça kule altına aldım ve kestim. Yine bir double kill aldım. Ee, herif zaten fitliyor. E, farmım da onu geçkin şu anda. Alice'e sıfır dört gidiyor. Ben beş bir iki gidiyorum. E, takımda en çok skor olan Layla altı bir bir. İkinciye de ben geliyorum. Roger Kaplumbağa da <clears throat> Lesley'e yine aynı e, skill yapacaktım ama kaçtı. Az önceki hatasına düşmemek için. Yani Franco oynamayalım dedik. Oynadık. <laughs> Bunlar oldu. Lesley'i kestim yine.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ee, diyor ne kadar çekici olduğumu size göstereceğim diyor. Biz de onun yüzünü kara çıkartmadık. Bayağı çekiciyiz ya.
Burada skill'in atmasını bekliyorum bakın arkadaşlar. Da yine minyonlar maalesef işimizi bozuyor ve ultisini alıyorum. Ee, kırk saniye falan bir ultisi olmayacak Helcurt'un. Helcurt'a da oyun oynatmadık bu arada, bir altı gidiyor. Parçayı çok kestik ama parça yedi dört iki gidiyor. Yine çimenlerdeyim. Çimende durmak bayağı önemli. De burada biraz kör oldunuz, kusura bakmayın. Şurada bayağı üzüldüm ya. Yine Leslie'yi çektim de. Burada öldü mü kaldı mı pek? Ha, kaçmış ya. Aynen. Leslie'ye bakar mısınız? Kaçtı cana. Aziz Allah illallah. Base'imizi attık. Leslie'ye orada hasar vuran olmadı. O yüzden kaçtı maalesef. Şöyle biraz hızlanırsam nasıl olur? Arkadaşlar bakın yine görüşler yok rakibin. Yani şunu rahat bir şekilde tutacağım şimdi. Ve takım arkadaşıma kestireceğim. E, oyuncuların arkasından geçerseniz sizi göremezler haritada. Yine Helcurt'u da tuttum, onu da kestirdim. Bayağı vurdu. Leslie'den daha çok hasar çıkardı. Çünkü arada iki K fark varmış. Burada öldü ya maalesef. Manyağı atamadı. Burada Franco ile bayağı oyun oynadık. <laughs> Ulti falan basmadım. Gerçi yokmuş zaten ultim de. O beni çekti, ben onu çektim. Buradan herhalde kurtulmuştu diye hatırlıyorum. Çünkü arkamdan desteğe gelen olmadı. Veya ölmüştü herhalde ya. Ölmemiş. Ha, aynen ölmüş. Saber kesmiş onu. Burayı bir tık daha hızlandırayım. Oraya bir denedim arkadaşlar kimse var mı diye.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Leslie'yi yine kestirdim. Oyun oynatmadık onu da.
Ee, Helcurt'u görmedim. Bu çimene falan girmiştir diye düşündüm ama gördüğünüz gibi arkadan gitmiş.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been double kill.
Bakın yine çimende bekliyorum. Görüşümü vermiyorum. Şimdi e, beklemedikleri bir anda karşılarına çıkacağım.
Killing spree.
Yine tuttum abi, onu da kestirdim.
Double kill. Wiped out. Initiate team destroyed a turret.
Şöyle hızlandırayım, video uzun olmasın.
Request backup. Request backup.
Bakın şimdi arkadaşlar, Helcurt'u çekeceğim, bekledim. E, takım arkadaşım onu da kesti. E, Alice'e hasar vurmadan kendimi göstermedim. E, Helcurt'u çektim ve onu aldım. Burada Lesley var. Onu yine çektim. Franco da beni çekti. Bayağı.